Baba.
Tamam, çekmiyorum.
Şimdi şimdi.
Tamam, çekmiyorum Onur.
Ben çekeceğim.
Dur sen annenin yanına geç. Geçin Onur'la beraber.
Hayır.
Tepsiyi tut. Sen de onun yanında dur.
Evet.
Gel yürü. Şuradan şuradan şuradan.
Gelin bu tarafa doğru.
İyi ki doğdun.
Doğdu Onur. İyi ki doğdu Onur.
Seni.
İyi ki doğdu. İyi ki doğdu Onur. İyi ki doğdu Onur. Onur bak bu tarafa oğlum. Masanın üstüne koyalım. Üfledin mi?
Hadi ben çekeceğim.
Dur dur öyle değil. Tutun.
Ben bunları çıkartalım anne.
Çıkarmayalım, çıkarmayalım.
Onur kes bakalım pastayı.
Bir daha, bir daha. Bir daha. Çıkartalım. Bir daha, bir daha.
Bir daha yakayım. Bekle bir dakika Göknur, bir daha yakalım.
Bir daha yapacağız.
Onur, ablayı seviyor musun?
Seviyorum, seviyorum.
Beni seviyor musun?
Seviyorum.
Anneyi seviyor musun?
Seviyorum.
Sen okula gidiyor musun?
Gidiyorum.
Kaça gidiyorsun?
Bir.
Aferin. Hadi tut bakalım şeyi. Dur bir dakika, üflerken ben çekeceğim Onur. Bir dakika.
Annen başkasından mı peydahladı?
Üç, iki.
Evet Onur. Bir, iki, üç. Hadi üfle, ablanla beraber üfleyin.
İyi ki doğdun.
Aferin.
İyi ki doğdun.
İki, dört.
Bravo. Hadi şimdi aile fotoğraflarını çekeceğiz.
Doğum günü kutlu olsun Onur. Doğum günü kutlu olsun.
Bir daha, bir daha.
Koşarak alışverişe başladı. Mağazalarda izdiham yaşandı. Alışveriş severler resmen birbirine etti. Yüzde yetmişlere varan indirimli ürünleri alabilmek için adeta birbiriyle yarıştı. Mağazalara kargaşa hakim oldu.
Gördün mü senin ya. Kabartmış.
Nerede?
Uzadıkça sabırlar tükendi.
Nerede?
Müşteriler arasında gergin anlar yaşandı.
Orada ne o Onur?
Alışverişe çocuklarıyla girenler korku dolu anlar yaşadı. Kalabalığın arasında kalan çocuklar tedirgin
Öp babayı Onur. Öp. Sev oğlum. Sev cici.
mağazalarda yaralanan onlarca ürün sonu.
Cici. Kaşı kafasını ablanın. Onur kafasını kaşı. Aferin.
İstanbul'da bir takı firması altın ve pırlanta ürünlerinde varan indirime gitti.
Hadi git yat şimdi ablanın yanına.
Fırsatı kaçırmak istemeyen kadınlar mağazaya akın etti.
Sarıl.
Senden öğrendi bu böyle koluna koyuyor ya boynun altına.
Dört gün sürecek indirimin ikinci gününde ürünlerin büyük bölümü
Hmm.
E tabii de kimden öğrendi senden.
tükendi.
Hı.
Altın fiyatları el yakıyor. Sezon sonu
Ay, annesine bak, çok güzel çıkmış.
Ben de yapacağım.
indirim.
Çıkmış.
Ben de yapacağım.
Çok güzel çıkıyor.
Ayarlanmak için geldim.
Güzel değil mi?
Mağazadan geldim. Birçok avantaj
Beğenmiyorum.
Fotoğrafta güzel çıkmıyorsun.
Beğenmiyorum seni.
birkaç şey almayı düşünüyorum.
Fotoğrafta güzel çıkmıyor.
Şu anda bakıyorum ben ve kampanya
Ben seni çok beğeniyorum ama sen beni beğenmiyorsun.
Beğenme, beğenme.
Beğenmiyorum artık.
indirimler de
Küresel kriz altının
Ben de. No.
Ay. Oh, ne oldu lan öyle senin gibi aniden falan.
indirimle vitrine çıkardı. Altın ve pırlanta ürünlerimizi buluşturmak istediğimiz için bu organizasyonu düzenledik. Bu sene üçüncüsü düzenleniyor. Peki. Burada
Geri. Uyuz. İndir.
Ay çok komik.
İndir bir dakika.
Vurma, vurma, vurma.
on bin adet altın ürünümüz var. on iki bin adet pırlanta ürünümüz var. dört bin beş yüz adet de gümüş ve çelik ürünlerimiz var. on dört
Gel Onur vur babaya gel. Gel vur babaya gel. Gel. Dur Göknur telefonu bırak.
bu ürüne sahip olabilirler. Üzümlüler, yakut ürün grubu ve elmaslar.
Sen müdahale etme Göknur. Öz kafası kokuyor bunun ne biçim leş gibi.
yüzde kırk, yüzde elli
<laughs>
elmas grubumuzda da yüzde kırk beş, yüzde elli indirimlerimiz söz konusu. Yine kalpli bir kolyemiz. on dört ayar.
Sen onları karışma tamam mı?
Olabilir.
Baba oğlu iki oynuyorlar öyle oynuyor.
Müşterimiz etiketlerine göre bir armağan alabilirler. Bu ürünün fiyatına bir bakalım beraber. Mağaza fiyatımız bin iki yüz kırk iki lira. Buradaki fırsat fiyatı altı yüz yedi lira.
Ay tepsiyi devirecek. Dur tepsiyi kaldır.
Bu hafta içerisinde müşterimizin altı yüz otuz beş lira kazancı olacak. İndirime katılmak istemeyen alışveriş cezalarının kampanyaya
<laughs>
söylemesi. Pazartesi günler uzun sürmeyecek. Pazartesiden sonra eski fiyatlı etiketler vitrinlere geri dönecek. İstanbullu çocuklar bu hafta sonunu oyuncak.
Şişli, Onur, bok, Onur. Yapma. Öp babayı, öp. Tamam, tamam. Aferin Onur'a. Gel Göknur biz gidelim gel. Saklanalım. Tükürsene şuraya.
Hayır tükürmece yok.
Hadi hadi. Ama.
Ödevini bırak Göknur kapatır şimdi.
Ama.
Ümit bu oyuncak fuarı nerede ya? Pepe, Kayu, çocuklar için bir sürü şeyler var.
Evet bak.
Bak neresi?
Bak bak.
Ümit götürsene bizi yarın buraya. Neresi burası ya?
Bilmiyorum.
Soru İstanbul.
Açsana. Hayır açsana.
Bırak boş ver. Açma.
Üstünde bir satış var.
En çok sevdiğin karakter hangisi? Ne? Bu ne?
Pepe.
Neden Spider-Man aldın o zaman? Yok biliyorsun. En çok hangi oyuncağı almışsın?
Pepe yeşil.
Saatlerce toplayıp taşıyan gönüllerin
Çok güzel. Neresi burası ya?
tükenmek bilmedi. Ancak veliler için durum biraz farklıydı.
Cuma pazar günümüz var.
Aa, bak bak bak.
En akıllı mantıklı olan yer de burası. Onun için buraya getirdim çocukları. İşte annesi dolaştırıyor, gezdiriyor. Biz de baba olarak başlarını bekliyoruz.
O çocukların başında bekliyor gibi görünüyorsunuz abi.
Yani maalesef babaların kaderi bu işte. Çocuklar getirirler, çocukları onlar taşırlar.
Ay çok güzel orası Onur. Sen babana söyle.
Biz de gitmek istiyoruz.
Babana söyle.
Sonra İstanbul'da nerede? Yok.
Babaya söyle. Bak oynayacakmış orada Ümit.
Nerede oynayacaksın Onur?
O orada.
Onur taklat bakayım.
Dede
Hadi abası atsın. Aa Göknur'a bak. Hadi sen de yap.
Aa taklatmayı öğrenmiş.
Hadi güreş yapın bakayım. Hadi Onur güreş yap.
Bırak onu kendi haline bırak ne olur. Oy! Kim, ana, kim öğretti sana onu?
Ben.
Aferin.
Hadi dönün şimdi, dönün dönün.
Babaya söyle, babaya söyle. Hadi kızım. Çocuktur bu yanlışlıkla vurmuştur demez babam vallahi. Kodum oturtur.
Ne?
Ümit'e söyle Ümit'e.
Burası oyun parkı değil. Bay Bakelite, siz misiniz? Tamam. Evet. Size hayvanların sadece hasta odasına ve parka alınabildiğini hatırlatmak isterim. Ve sizin fizyoterapi bölümünde olmamanız gerekiyordu. Koridordan size yardım edeyim.
Aa, şey, durun, aslında açıklayabilir, açıklayabilirim. Beni nereye götürüyorsunuz? Açıklayabilirim dedim.
Aa, aa.
Sakin olun Bay Backlight.
Ben ben ben.
Görüyorsunuz ya Bay Backlight, kısa zamanda iyileşecek.
Bakayım fotoğrafıma. Dur. Bak ya.
Tamam, çekiyorum şu anda.
Bak ya.
Gel gözünü çekeyim.
Biraz dayanın.
Gel.
Bakayım.
Henüz bitmedi.
Ağzını aç. A yap.
Aa.
A yap.
Bakayım. Bak ya.
Daha dur be.
Pekala, Marsupilami, şimdi sana gösterilerimi nasıl yaptığımı
Tamam, yan yana getirin kafalara. <laughs>
Bakayım. Bak ya.
Tamam, durdurdum. Sonra bakacaksınız hadi. Çevir filmi.
Dikkatli olmalıyız. Pekala. Önce bir...
Anne gözünü iki kez böyle yap. Anne.
Hayır, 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 hayır.
Böyle yaptı.
Tamam, durdurdum hadi. Dur.
Fotoğraflara bakalım.
Tamam.
Bay Backlight. Tam esneme yaparken bırakıp gitti.
Hayır. Bekleyin lütfen.
Baba, babi, baba, baba.
Arıcım nerede?
Neşter lütfen.
Çekip makas. De. Çekip makas. Çekip makas.
Ay bizde limon var mı hiç gördün mü?
Ben gördüm.
He?
Dur.
Baba, baba, babi, baba. Baba, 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 baba.
O senin baban.
Bırak şimdi şu şey, şey yapmayı. Kim öğretti sana? Kadir mi öğretti onu sana?
Yeah.
Baba.
Neyi be?
Bak ya.
Hastalanıyor. Senin yüzünden.
Ya ya.
Doktor, yardım edin lütfen.
Ya.